Merhabalar sevgili dostlar. Dünkü yayınımızda Avrasya Araştırma'nın Mayıs ayı genel gündem araştırmasının içerisinden milletvekilliği seçimlerine yönelik soruların olduğu bölümü paylaşmıştık. Bugün ise Cumhurbaşkanlığı seçimine yönelik olan soruların olduğu bölümü paylaşacağız. Yayına başlamadan önce söyleyeyim. Sonra yayın içerisinde söyleyip yayını kesmek hoşuma gitmiyor. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bugün ne yapacağız? Biraz önce söylediğim gibi Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili kısımlarını anketimizin sunum yapacağız size. Bunun için arkadaşlar tıpkı dün yaptığımız gibi zaman zaman ekrandan ben çıkacağım. Anlatmakta olduğum grafik ekrana gelecek. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Videomuz zannediyorum tahmini yarım saat ile 45 dakika arası sürebilir. Ne kadar yorum yapacağımıza bağlı. Bugün soru cevap yapmayacağız. Neden olduğunu da söyleyeyim. YouTube son çekilen videoyu önerdiği için insanlara bugün soru cevap yapmamaya karar verdik. Bugünün soru cevabını yarın yapacağız. Yarın da belediyelere yönelik anketimizi paylaşacağız. Önce soru cevabı yapıp sonra anketimizi paylaşacağız. Dilerseniz başlayalım. Bu anketimizde biz birinci soru olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tekrar aday olursa oy verir misiniz sorusunu seçtik. Bu soruda arkadaşlar bir taraftan bilgisayarımı prompter gibi kullanmaya çalıştığım için bilgisayara bakıyorum. Bu soruda arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan'a tekrar oy veririm diyenlerin oranı %39.2. Yani bizim seçim anketimizde durum neydi? AKP ve MHP'nin toplamı %42 gibiydi. Burada Tayyip Erdoğan'a kesin olarak oy veririm diyen %39.2. Yani şeyi de doğruluyor aslında. Bir önceki seçimde olduğu gibi MHP'lilerin bir kısmının Erdoğan'a gene oy vermeyeceğini de doğruluyor. Hayır oy vermem diyen %46.9. Buraya dikkat etmek lazım. Hayır oy vermem diyen %46.9. Evet oy veririm diyen 39.2. 14.9'u ise diğer adaylara bağlı demiş. Yani Erdoğan'dan ziyade diğer adayların kim olduğunu da bilmem lazım demiş. O zaman biz burada neye bakacağız arkadaşlar? Bu adaya bağlı diyenlerin son Cumhurbaşkanlığı seçimindeki tercihlerine bakacağız ki orada kararsızlar ne yönde hareket eder tahminde bulunabilelim. Biz bunu sorduğumuzda %43.2'si Erdoğan'a oy vermiş. %29'u Muharrem İnce'ye oy vermiş bu kararsızların. %6,5'u Demirtaş'a, %6'sı Meral Akşener'e oy vermiş. %14.1'i ise oy kullanmamış. Yani ne demek oluyor arkadaşlar? Muhtemelen bu kararsızların da en fazla %50 kadarı Erdoğan'a oy verir. %42'si oy vermiş, %14'ü de oy vermemiş çünkü.
Yani hiç oy kullanmamış. %43'ü de Erdoğan'a oy vermiş. O zaman ne olabilir? En fazla maksimum %50'si daha Erdoğan'a oy verir. O zaman ne? %50'si de Erdoğan'ın karşısındaki adaya oy verir. %15'e yakın da oy kullanmayan, %39 da Erdoğan'ın oyuydu. Yani alabileceği maksimum oy iki adaylı bir seçimden bahsetmiyoruz. Bu arada doğrudan sadece Erdoğan tekrar aday olsa oy verir misiniz dedik. Erdoğan'ın alabileceği maksimum oy 46,5 gibi gözüküyor. İkinci sorumuz, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden memnun kaldınız mı? Yani son referandumdan sonra değişen başkanlık sisteminden memnuniyeti sorduk arkadaşlar. Bu soruda hayır memnun kalmadım diyenlerin oranı %66.7. Yani her 3 kişiden ikisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden memnun değil. Memnunum diyenlerin oranı ise %24. Yani 4 kişiden birisi gibi. %9 ise kararsızım demiş. Bu neyi gösteriyor arkadaşlar? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin işlemediğini, o sistem olsun diye oy verenlerin dahi sistemden memnun olmadığını gösteriyor. Zaten ondan sonraki sorumuza geçelim şimdi. Burada çok net anlayacaksınız. Yeniden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi referandumu yapılsaydı bu sistem için oy verir miydiniz? Ne yönde oy verirdiniz demişiz. %63'ü hayır oy verirdim demiş arkadaşlar. %27'si evet oyu verirdim demiş. Yani AKP ve MHP seçmenlerinin de son seçime göre, yani şu andaki tercihlerine göre değil ama tam olarak yarısı referandum olsa evet vermezdim diyor. Evet oyu vermezdim diyor. Neden böyle? Muhtemeldir ki beklediklerini bulamadılar, umduklarını bulamadılar sistemden. Yani neydi sistemin vaadi? Özgürlükler artacak. Arttı mı? Hiçbir AKP'li neredeyse özgürlükler referandumdan bu yana arttı demiyor. Ekonomi yükselecekti. Yükseldi mi? Kimsenin böyle bir iddiası yok. Yani Berat Albayrak'ın bile böyle bir iddiası yok. Çünkü ortada rakamlar. O günden bugüne neredeyse sürekli küçülen bir Türkiye ekonomisi var. Askeri olarak şaha kalkacaktık. Oldu mu? Hayır, olmadı. Süper güç olacaktık. Oldu mu? Hayır, olmadı. Aç insan kalmayacaktı. Oldu mu? Olmadı. İşsiz insan kalmayacaktı. Oldu mu? Olmadı. Yani şaha kalkacaktık. Olmadı. İnsanlar bu yüzden diyorlar ki yeniden başkanlık referandumu yapılsa %63'ü, yani 3 insandan ikisi hayır oyu verirdim diyor.
Hatta diyoruz ki başka bir soru arkadaşlar, 6. tablomuz bu bizim, 5. tablomuz. Başkanlık referandumundan bu yana Türkiye ne yönde değişti diye sormuşuz. Türkiye olumlu mu değişti, olumsuz mu değişti? Olumlu değişti diyenler %23.5 arkadaşlar. %23.5'i olumlu değişti diyor. %16.4'ü bir şey değişmedi diyor. Yani toplamda %40'ı olumlu değişti ve değişmedi, hiçbir şey değişmedi diyenler. %60'ı ise Türkiye olumsuz değişti diyor. Türkiye'de gelişim olumsuz oldu diyor. Üstteki 3 tabloyu tam olarak doğruluyor. Hatta belki de üstteki 3 tablonun sebebidir bu. 5. tablomuz. Türkiye başkanlık referandumundan bu yana Türkiye ne yönde değişti sorusu bu. %23,5 olumlu değişti, %60 olumsuz değişti diyor. %16 da olumlu veya olumsuz bir değişim gözlemlemedim diyor. 6. tabloya geçelim. Olası bir cumhurbaşkanlığı seçiminde, şimdi geldik cumhurbaşkanlığı seçim sorularına. Olası bir cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefet tek adayla mı gitmeli yoksa her parti kendi adayını mı çıkarmalı diye sormuşuz. Erdoğan'a oy vermeyeceğini belirtenlere sormuşuz arkadaşlar. Yani muhalefet seçmenine ve muhalefete oy verme ihtimali olan kararsızım diyen seçmene sormuşuz. Soruyu tekrarlıyorum. Bu arada tablo ekranınıza geldi zannediyorum. Olası bir cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefet tek adayla mı gitmeli yoksa her parti kendi adayını mı çıkartmalı sorusu bu. Bu soruda tek aday ile gitmeli diyenler 52.7, her parti kendi adayıyla gitmeli diyenler 32.1, bu konuda fikrim yok bilemiyorum diyenler ise 15. Ben bu konudaki fikrimi açıklayayım. Benim fikrim tek adayla gidilmesi ve seçimin iki turlu olmaktan çıkartılıp fiilen tek turlu bir seçimmiş gibi yapılması. Niye bunu istiyorum ben? Çünkü ben birincisi meclis seçimlerinin ne olacağı belli olmaz diyorum. İkincisi Erdoğan'ın ikinci tura kalmış bir Erdoğan'ın tamamen güdümünde olan YSK'nın ikinci turdan önce neler yapabileceğini bilmiyoruz. İkinci turdan önce Erdoğan'ın ne kadar tıpkı İstanbul seçiminde olduğu gibi siyasi saldırganlık göstereceğini bilmiyoruz. O yüzden bence seçim ilk turda bitecek şekilde bütün muhalefet partilerinin tek bir adayı desteklediği bir ortamda seçim olmalı. Bu kolay mı?
Bu şimdilik çok kolay gözükmüyor açıkçası. Niye kolay gözükmüyor? Çünkü belli ki iki ayrı ittifak olacak muhalefette. Bir sağ ittifak olacak, bir de muhtemelen CHP'nin olduğu başka bir ittifak olacak. HDP'de ayrı girecek. Yani üç ayrı blok solda, muhalefette. İkisi sol, bir tanesi sağ. Bunların çatı adayı göstermesi biraz zor olacaktır ama uzlaşılabilir mi? Evet, uzlaşılabilir. İttifaklar ittifakı dediğimiz model budur. Herkes kendi ittifakı için milletvekilliğinde oy ister ama Cumhurbaşkanlığında tek bir adayı desteklediğini söyler yahut seçmenini serbest bıraktığını söyler. Toplumsal muhalefet, herkes seçmenini serbest bırakırsa toplumsal muhalefet bu işi halleder arkadaşlar. Şimdi gelelim başka bir sorumuza, 7. tablomuza. Partiniz aday çıkarmaz ve CHP'nin adayını desteklerse tutumunuz ne yönde olur diye sormuşuz. Cumhur İttifakı'na oy vereceğini söyleyen seçmenlere sorulmamış arkadaş bu sorular. Kime sorulmuş? Cumhur İttifakı'na oy vermeyeceğini söyleyen veya kararsız olan seçmenlere sorulmuş. Soruyu tekrarlıyorum. Zaten ekranınızda büyük ihtimalle. Partiniz aday çıkarmaz ve CHP adayını desteklerse sizin tutumunuz ne yönde olur? Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Niye CHP adayı diye sordum. Çünkü konuşulan iki tane, çok konuşulan iki tane isim var. Çatı adaylığı için, muhalefetin adaylığı için. İkisi de çatı adaylığına uygun profiller. Bir tanesi Ekrem İmamoğlu, bir tanesi Mansur Yavaş. İkisi de CHP'nin üyesi. O yüzden CHP'nin adayını destekleme konusunu sorduk. Çünkü başka bir sebeple CHP muhalefetin açık ara en büyük partisi. O yüzden illa bir partili aday çıkacaksa CHP'li olması daha muhtemel diye CHP'yi sorduk. Şimdi bakalım. Burada önemli olan CHP'nin dışındaki partilerin seçmenlerinin neler yapacağı. Bakın arkadaşlar, birinci tablo İYİ Parti seçmenleri. Yani size göre ekranın solundaki tablo İYİ Parti seçmenleri. İYİ Parti seçmenlerinin %69'u partimin vereceği karara uyarım demiş. %69.7'si, neredeyse %70'i. %2.3'ü hayır ben CHP'nin adayına oy vermem demiş. %28'i ise CHP'nin adayının kim olduğuna bağlı demiş. Yani adayı beğenirsem oy veririm. Yani burada ne demek? 2.3 haricinde firenin çok çok az olacağını gösterir bu arkadaşlar. Çünkü İYİ Parti seçmeninden bir İYİ Parti seçmeninden Erdoğan'la yan yana koyduğunuzda Erdoğan'ı daha çok beğenecek bir seçmen çok çok az bulunur. Yani birisini kim olursa olsun hatta Erdoğan'ın karşısına koyduğunuzda Erdoğan'ı daha çok beğeniyorum diyecek seçmen çok az çıkar. Sağ taraf, size göre sağ taraf HDP seçmenleri. HDP seçmenlerinin %85.2'si arkadaşlar partimin kararına uyarım demiş. Yani parti bağlılığı çok daha yüksek. %4,5'u CHP adayına oy vermem demiş. %4,5. İYİ Parti'ye göre daha yüksek. Parti sadakati de İYİ Parti seçmenine göre daha yüksek. %10.3'ü de CHP adayının kim olduğuna bağlı demiş. Burada da CHP Kürtlere çok çok ters gelmeyecek bir aday göstermediği sürece Kürtlerin de oyunu neredeyse blok olarak alacağını gösteriyor CHP adayının. İsterseniz tekrarlayayım. Soldaki İYİ Parti seçmenleri %69.7'si partimin kararına uyarım diyor. 2.3'ü ben CHP adayına oy vermem diyor. %28'i ise CHP adayının kim olduğuna bağlı diyor. Yani kafama göre bir aday olursa oy veririm demek istiyor. Sağ taraf, size göre sağ taraftaki grafik HDP seçmenlerinin grafiği. Partimin kararına uyarım diyenler %85, çok büyük bir parti bağlılığı var. Hayır ben CHP'nin adayına oy vermem diyen %4,5, %10.3 ise CHP'nin adayının kim olduğuna bağlı diyor. Gelelim bir sonraki grafiğe, 8 numaralı grafiğe. Partiniz aday çıkarmaz ve CHP'nin adayını desteklerse tutumunuz ne yönde olur sorusuna diğer parti seçmenlerinin verdiği cevaplar. Bu diğer partiler hangileri? Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, yani Cumhur İttifakı'na oy vermeyeceğini söyleyen CHP, İYİ Parti ve HDP seçmenlerinin de dışında kalan geri kalan muhalefet. Onların da %54'ü partimin kararına uyarım diyor arkadaşlar. %18.9'u hayır ben CHP'nin adayına oy vermem diyor ki bu kitlenin toplamı zaten %5, yani buradan %1'lik bir kayıp aşağı yukarı var. %36'sı ise CHP'nin adayının kim olduğuna bağlı diyor. Bu da aslında güzel bir tablo çünkü bu muhalefetin, yani bu grubun çok çok büyük bir kısmı, yani %5 dedik ya, %5'in neredeyse 4.80 kadarı sağ parti seçmenleri ve muhafazakar sağ partilerin seçmenleri. Sonraki grafiğimiz muhalefet çatı aday ile seçime katılırsa muhalefetin adayı kim olmalıdır sorusu arkadaşlar. Bakın bu soru çok önemli. Size demiştim ya hani 3 tane, en az 3 tane kazanabilecek aday var diye. İşte burada 3. adayın bir şahıs olmadığını, en az 3 tane vurgusunun çok önemli olduğunu anlatacağım size. Şimdi kim olursa olsun oy vermem diyen, yani Bunlar muhtemelen Cumhur İttifakı'nın seçmenleri. Kim olursa olsun oy vermem diyen %22. Yani Erdoğan'ın karşısındaki çatı aday kim olursa olsun oy vermem diyen %22. Kim olursa olsun oy veririm diyen %25.5. Ekrem İmamoğlu'nun olmasını tercih ederim diyen %18.4. Açık uçlu soruldu bu arada soru arkadaşlar. Mansur Yavaş'ın olmasını tercih ederim diyen %12.7. Bilmiyorum, fikrim yok, aklımda kimse yok diyen %11. Başka başka adayları söyleyen ki burada 20'ye yakın isim çıkmış %10.3. Şimdi üçüncü kişilik kim olabilir arkadaşlar burada? Bakın çok ortada. Aklına bir şey gelmiyor, bir isim gelmiyor. Daha doğrusu isimlerin kimlerin aday olduğunu hiç önemsemeden oy vereceğini söyleyen %25.5. Yani CHP'nin Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş haricinde de adayları olsa gene oy vereceğini söyleyen çok çok büyük bir kitle var. CHP'nin değil, yanlış söylemeyeyim. Ben CHP'li olduğum için partime herhalde biraz burada pozitif ayrımcılık yapıyor gibi. O ağız alışmış sürekli muhalefeti CHP olarak görmeye. Sürekli olarak CHP diyorum ama muhalefetin çatı adayını sorduk burada. Yani %25.5'i kim olursa olsun oy veririm diyor arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu aday olsun diyenler 18.4, Mansur Yavaş diyenler 12.7. Rakamlar size küçük görmesin. Burada zaten şurası kim olursa olsun oy vermem diyenler. Diğer partilerin seçmenleri, yani Cumhur İttifakı'nın Erdoğan oy verecek seçmenler. Şurada bilmiyorum diyen %11 var. Bunları çıkardığınız zaman rakamlar kim olursa olsun oy veririm diyen %25 var. Bunları çıkardığınız zaman Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş etrafında en çok tercih kullanıldığını görüyorsunuz. İlk turda sadece Recep Tayyip Erdoğan ile muhalefetin ortak adayı olan birisi yarışıyor olsa, yani çatı aday olsa diyoruz arkadaşlar. Hangisine oy verirsiniz diye soruyoruz. %42.3 muhalefetin adayına oy veririm diyor. Bakın daha adayın ismini sormuyoruz. Adayın ismini sormadan Erdoğan'a mı muhalefete mi diyoruz. Muhalefetin adayına oy veririm diyor %42.3. %39.8 Erdoğan oy veririm diyor ki ilk sorumuzda da zaten Recep Tayyip Erdoğan tekrar aday olsa oy verir misiniz sorusu da zannediyorum bu seviyedeydi yahut çok küsuratlarla buna yakındı. Yanlış hatırlamıyorsam. %17.9 da kararsızım, muhalefetin adayının kim olacağına bağlı diyor. Yani Erdoğan'dan başka oy verebileceği bir aday daha çıkabileceğini düşünüyor demektir bu. Yani iyi bir aday çıkarsa Erdoğan'a değil muhalefete oy veririm Demiş oluyor aynı zamanda. Herkesi temsil edebilecek bir aday çıkarsa farklı şekilde Erdoğan'ın seçimi kaybedeceğine birinci soru ve şu anda anlattığım 10. grafik kanıt niteliğinde olabilir. 11. grafiğe geçelim. İlk turda sadece Recep Tayyip Erdoğan ile pardon 11. grafik bu değil. Tekrar geçeceğim. 11. grafik. Sayacağım isimler içinde en beğendiğiniz iki siyasetçi kimlerdir dedik. İki tane seçenek tanıdık arkadaşlar. Özellikle iki tane. Neden? Hem Cumhur İttifakı'nın içindeki isimlerden birbirlerine haksızlık olmasın, sadece Erdoğan'ı söyleyip başka isimleri söyleyememe olmasın diye. Hem de muhalefet içerisinde bir adaya bir isme yüklenme olup ikinci tercihler unutulmasın diye. Hem de yeni kurulan partiler ve sağ seçmenlerin, sağda kalacak muhalif seçmenlerin de bir iki isim söyleyebilmesi için iki siyasetçiyi sorduk. Bu daha objektif. Bu yüzden de rakamların toplamı 100'ü geçiyor. Bazı aklı evveller tutup da o öyle bir grafik yapmışlar ki toplamı 160 oldu demesin diye de üstüne not eklemişiz. Her katılımcı en fazla iki cevap verebiliyor. Tek cevap verenler de mutlaka var. Ama biz iki cevap verme hakkı tanıdık insanlara. Recep Tayyip Erdoğan en beğendiğim iki siyasetçiden biri diyenler ya da birincisi diyenler %40.1 arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu 49.7. Mansur Yavaş 42.1. Bu arada bunlar açık uçlu sorular değil. Bizim koyduğumuz şıklardan seçilmiş sorular. Ali Babacan 19.7. Abdullah Gül 15.6. Ahmet Davutoğlu 9.7. En beğenilen iki siyasetçiden biri olarak işaretlenenlerde. Asıl sürpriz Süleyman Soylu. Erdoğan'la neredeyse birebir aynı beğeni oranı var. Süleyman Soylu'nun neden bu kadar güçlü bir figür olduğunu çok net anlatan bir grafik bu. Dediğim gibi tekrarlayayım grafiği. Sayacağım isimler içerisinde en beğendiğiniz iki siyasetçi kimdir dedik. Erdoğan 40.1 oy aldı. Ekrem İmamoğlu 49.7 oy aldı. Mansur Yavaş 42.1 oy aldı arkadaşlar. Bakın Erdoğan'ın üzerinde hem de çok üzerinde iki tane muhalif siyasetçi var. Hep söylüyordum ya, muhalefetin en en önemli problemlerinden bir tanesi alternatif lider, alternatif profil üretememesiydi bugüne kadar. Alternatif aday üretememesiydi. Şimdi CHP'nin Erdoğan'ı yenebilecek, kesin olarak neredeyse yenebilecek iki tane Adayı muhalefetin var ve hatta Erdoğan o kadar yıpranmış ki muhalefette kim olursa olsun oy veririm deyince bile Erdoğan'ın önünde çıkan bir tablo görüyoruz. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere, en merak ettiğiniz iki grafiğe. 11. grafiğimiz mi? 12. grafiğimiz. İlk turda sadece Recep Tayyip Erdoğan ile Mansur Yavaş yarışıyor olsaydı hangisine oy verirdiniz diye sorduk. 39.7'si Mansur Yavaş'a oy verirdim dedi. 39.9'u Erdoğan'a oy veririm dedi. %20'si kararsızım dedi. Biz bu %20'yi incelediğimizde arkadaşlar, bugün seçim olsa sorusunda muhalefetin ağır bastığını görüyoruz. Yani detaylarına baktığımızda bu kararsızım, emin değilim, fikrim yok, bilmiyorum gibi cevaplar veren seçmenleri incelediğimizde, yani bu %20.5'i incelediğimizde biz şunu görüyoruz. Muhalefetin seçmenlerinin burada daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu da seçim sathı mahline girildiğinde muhalefetin, yani Mansur Yavaş'ın adaylığının Erdoğan'ın adaylığının önüne geçebileceğini, geçme ihtimali olduğunu gösteriyor. Son sorumuz arkadaşlar, İlk turda sadece Recep Tayyip Erdoğan ile Ekrem İmamoğlu yarışıyor olsa idi hangisine oy verirsiniz sorusu. %45.5 Ekrem İmamoğlu, %40.4 Recep Tayyip Erdoğan oluyor. Burada da %11, %14 gibi bir kararsız var. Bu kararsızlar da tıpkı biraz önce söylediğim tablodaki gibi, Mansur Yavaş ile Erdoğan'ı kıyasladığımız tablodaki gibi, bu kararsızların büyük kısmı, yani %50'den fazla olan kısmı geçtiğimiz seçimlerde muhalefet partilerine oy vermiş. Bugün seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusunda da muhalefet partilerine oy vereceğini söylemiş. Yani arkadaşlar bizim bu grafiklerden anladığımız nokta nedir? Erdoğan'ın iktidarı ilk seçimlerde, eğer ekonomide bir toparlanma olmazsa ilk seçimlere kadar, özgürlükler alanında bir gelişme olmazsa, Türkiye'de ifade hürriyeti, düşünce özgürlüğü, girişim hürriyeti, hatta insanlar bu ara çok endişe ediyor, özellikle döviz vergisinden sonra mal güvenliği, olmazsa, yani Türkiye özetle evrensel hukuka geri dönmezse ve ekonomisini toparlayamazsa, yapılacak ilk seçimlere kadar bunları yapamazsa Erdoğan ve AK Parti iktidarına artık güle güle diyeceğiz, öyle gözüküyor. Muhtemelen bu tablolarla oluşacak bir seçimden sonra Türkiye olması gerektiği gibi yeni, demokratik, evrensel değerlerle çelişmeyen, evrensel değerlerle uyumlu bir anayasa sürecine ve parlamenter sistem sürecine girecektir. Umarım da böyle olacaktır. Bu arada son söz olarak söylemek istediğim bir nokta var. Dünkü anketlerimi yorumlarken CHP'li olduğumu falan söylediğim için bazı kişiler demiş ki adam CHP'li olduğunu açık açık söyleyerek anket yayınlıyor. Aynı yorumu CİMER'e de yazmanızı rica ediyorum. Deyin ki oraya taraflı olmayacağına dair yemin etmiş bir cumhurbaşkanı var ve her gün halkın yarısına hakaret ediyor. Halkın yarısının oy verdiği partilere hakaret ediyor. Kardeşim böyle bir şey olabilir mi? Deyin CİMER'e yazın. Olur mu arkadaşlar? Siz tarafsızlık yemin etmiş bir cumhurbaşkanının yaptığı her türlü hakareti alkışlayıp tek sorumluluğu dürüst olarak anketlerini yapmak ve dürüst olarak bulduğu sonuçları yayınlamak olan anketçiye tarafsızlık çağrısı yapıyorsunuz. Çok ilginç insanlarsınız gerçekten. Arkadaşlar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Emeği takdir etmek açısından abone olursanız, bildirimlerinizi açarsanız ve anketlerimizi, en önemlisi anketlerimizi daha fazla yaygınlaştırmak için paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bugün soru cevap yapmayacağız. En başta söyledim. İnşallah bu konunun soru cevabını yarın akşam üzeri yapacağız. Kendinize iyi bakın. O güne kadar, yarına kadar görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar diliyorum.